Hello, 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 hello. Nereye gideceğiz?
Evet, biraz sırıtıyoruz. Yuvarlak yapmaya çalışalım. Biraz daha yuvarlak. Yuvarlak yapıyoruz. Sahil. Yani düşürdü çünkü biraz önce. Devam, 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 devam. Hemen bir tane daha atalım, sonra sizle beraber sahile. Yani düşürdü çünkü biraz önce. Devam, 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 devam.
Devam et, devam et.
Yavaş, yavaş. Yavaş, yavaş. Sakin, sakin,
Aha. İyi oldu.
Devam, devam, devam. Birazdan sahile doğru atacağım.
Hiç sormayın.
<laughs> Her şeyi çekiyor hocam.
Sena poz ver. Verdim.
Çekim yapıyor hocam.
Bisiklet sürmek yaşam sağlığı açısından gerçekten çok önemli bir spor aktivitesi. Ve bence bisiklet sürmenin en önemli özelliği 1 yaşından itibaren başlayabileceğiniz bir spor ve ömür boyu devam ettirebilirsiniz bu sporu. Yani babanızın size 3 tekerlekli bisiklet aldığı dönemden başlayıp 90 yaşına kadar gayet keyifli bir şekilde yapabileceğiniz bir spor aktivitesi. En önemli benim için spor aktivitesinde en önemli şey severek yapacağınız bir spor aktivitesi olması. Bisiklet sizin hem günlük yaşam aktivitenizde kullanabileceğiniz, İşinize bisikletle gidip gelebileceğiniz, aynı zamanda spor olarak yapabileceğiniz, kaslarınızı kuvvetlendiren, kardiyovasküler performansınızı artıran, aynı zamanda keyifle yapabileceğiniz ve dış mekanda yapabileceğiniz bir spor aktivitesi. O yüzden kesinlikle hastalarıma tavsiye ediyorum. Aynı zamanda tüm topluma tavsiye ediyorum ve yaygınlaşmasını da gerçekten istiyorum.
Bisiklet sürmek çok önemli sporlardan biridir. Sporun kendisi zaten somatopsikososyal bir aktivitedir. Yani hem bedensel hem ruhsal hem de sosyal bir aktivite olarak çok önemli bir aktivitedir. Herkese tavsiye ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Canım bir etkinlikteyim. Samsun. Ben seni arayacağım. Tamam hadi bay. Ha. Yok yok bir şey söylemedim. Yok yok hiçbir şey söylemedim. Ya çok ben şimdi birkaç tane önemli bir şekilde şeye geldim. Yeni geldim. Ya konuştum konuştum. Çok fazla bir şey söylemedim de çok gerginim ama çok çok gerginim.